Merhabalar arkadaşlar. Holo biliyorsunuz, holochain yani kendi blok zinciri adı altında holochain adı altında birleştirilen bir holo, hot holo. Arkadaşlar Holo ben seviyorum, güzel yani düşmesinin sebebini bilmiyorum ama %90 Bitcoin'den etkilenip düşüyor arkadaşlar. Zaten bütün kripto paralar Bitcoin'den etkilenip düşüyor. Ama Holo'ya bakarsak 2025 yılında böyle demişlerdi bir tane analizci. Adını şu anda bilmiyorum. Demişti ki Holo 2025'e kadar 209 dolar seviyelerini görecek. Arkadaşlar eğer şimdi satarsanız bence çok pişman olursunuz. Bu düşüşle etkilenip satmayın bence. Sabırlı olun dediğim gibi arkadaşlar. Holo kesinlikle benim sevdiğim coinlerden bir tanesi. Zaten 3 tane sevdiğim var. Holo, BitTorrent, Shiba. Bu üçünden umut bekliyorum arkadaşlar. Özellikle de Holo'dan arkadaşlar çok umut bekliyorum. Bekletin bence. Benim bütün kripto paralarda mesela söyleyeyim arkadaşlar 2025 anım vardır. Arkadaşlar 2025'in Mayıs'ına kadar Holo'yu, BTT'yi, Shiba'yı bekleteceğim. Arkadaşlar sizin de böyle yıllık bir hedefiniz olsun. Günlük hedefiniz olmasın. Günlük alsat yapmayın. Ben 2025'in Mayıs'ına kadar Holo, BTT, Shiba. Onlardan biraz birer miktar biraz fazla bir şekilde aldım ve bekletiyorum arkadaşlar. İleride de çok iyi paralar kasacağımı biliyorum. Eğer bir şeyler yapmak isterseniz sabredin arkadaşlar. Sabırsız bir iş olmaz. Holo'yu da seviyorum yani. Arkasındaki bunu üreten ve yapan kişiler çok tanınır insanlar. Seviyorum Holo'yu. Size başarılar.